Çift teker araçlarda bijonlar gevşiyor diye biraz fazla sıkıyorlar. Sonra biz de sökerken böyle çile çekiyoruz ülkemin güzel insanları. Çektiğimiz çileye bakar mısınız? Arabanın fren balatasını değişeceğiz. Bütün enerjimiz gidiyor. Ufak araba tamircilerine sesleniyorum buradan. İşiniz iş. Vallahi çok rahat ediyorsunuz. Bilginiz olsun. Bir bijon gevşetmeye neler yapıyoruz. Bakın bakın. Ya. Kolayı seçen meslektaşlarım da var bu arada. Arabanın balatası bitik. Adam sanayide gezmediği tamirci kalmamış. Fren balatasını değiştirecek. Millet zor diye adamın balatasını değiştirmiyor. Yazık ya. Yemin ediyorum yazık ya. Şimdi öbür tarafa gidiyoruz. Ya burası biraz dar değil mi?
Evet usta.
Ben geçemem değil mi oraya? Vay be. Artık millet olarak insanlar kolay para peşindeler. Hamido burası darsa sonra yapalım ya.
Ya olur usta.
Olur mu? Arabayı az ileri mi alsak kurban olduğum?
Teker.
Ulan demir üzerine demir mi takın ya gevşemesi için? Allah Allah. Allah Allah. Ya ülkemin güzel insanları. Acaba ben tamirci olarak zor arabaları mı tamir ediyorum? Yoksa zor işler bizi mi buluyor? Yoksa bu tamirciler kolay işleri seçtiği için zor işler bize mi kalıyor? Eşantiyon, ıskarta işler. Anlayamadım gitti yani. Belinize dikkat edin ha.
Tamam usta.
Gevşemediği zaman başka takviye Şakir'i falan çağırın yanınıza.
Tamam usta.
Dikkat. Heh. Oha oha. Oha nasıl sıkmışlar lan bunu? Hamido. Takdiri size bırakıyorum. Yorumlarınızı bekliyorum ya.